Evet arkadaşlar, güzel bir karışım daha yapıyoruz. Biliyorsunuz damızlık altı ödül yemi e, yaptığımız bir yem vardı. Daha da güzelleştirdik. Bakın içine hızlı büyüten yemlerden sadece bir kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu yemlerin ne olduğunu bilin. Damızlık altı, yani hızlı büyüten yem yaptır, yapıyoruz böyle. İçindeki içerikler böyle. Bakın ne var? Vitaliko var. Şöyle bir yemimiz var. Tabi diğer ekstra yemler var. Onları göstermiyoruz. Bu yem de Spirulina Forte, Super Forte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın tarihleri de böyle. Buradaki kovadan bölme yapıyoruz. Bilginiz olsun. Pro defensemiz var yine. Bu da balıkları hasta etmiyor. Yani şöyle balıkların direncini yükseltiyor. Prodense şöyle gördüğünüz yem. Bunlardan karışım yapıyoruz. Damızlık altı cikletler için özellikle tavsiye ediyorum. Yemimizin adı Speed Mix Fish Food olacak. Hızlı büyüten balık yemi karışımımızı bunu yapacağız. Ekstradan eklemeler yapıyoruz tabi arkadaşlar. Ekstradan biliyorsunuz tropikal ürünlerinde kullandığımız yemler var. Kovadan bölme. İşte ne var bizim? Ciklet bom yem var. Biliyorsunuz bu da özel karışımımız. Japon mix var. Japon mix yemimiz zaten bütün e, tropikal balık türleri için. Adı Japon mix ama melek, molly, beta e, küçük türler için akvaryum kirletmeyen yem. Japonlara da tavsiye ediyoruz özellikle. Çünkü granüllerden verdiğimiz zaman işte ne yapıyor? Dışkısını e, kalın kalın bırakıyor, filtre çekmiyor, sabit kalıyor. O yüzden o yemler iyi oluyor. Bunlar da dediğim gibi hızlı büyüten yem yapıyoruz. Gerçekten yani bunların e, kaliteli ürün olduğu için bunları ekstradan böyle kutulara koyacağız. Arkadaşlar şöyle kutularda sitemize koyacağız. Kilitli torbalara da koyacağız tabi. E, bu şekilde sitemize koyacağız. Bilginiz olsun. Yem güzel, kaliteli. Bunu da duyurayım dedim. Hızlı büyüten balık yemi arkadaşlar. Zaten akvaryum ekspres nokta com sitemize Speedmix yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkacak. Site içinde ürün arama kısmı var. akvaryum ekspres nokta com bizim sitemiz biliyorsunuz. Marka tescil belgemiz, bütün hep bütün belgelerimiz vardır. Bu işi biliyoruz. yirmi iki yıldır bu hobinin içindeyiz. Balıklar nasıl sağlıklı büyütülür, nasıl hızlı büyütülür, nasıl üretimi arttırabiliriz? Bu tür yemlerle ilgili karışımlar yapıyoruz zaten. WhatsApp hattımız da vardır. akvaryum ekspres nokta com'da WhatsApp hattımız da vardır. Oradan hani olur ya, e, farklı balık türleriniz olur. Onlarla ilgili kombin ya, yem, kombin yem yapmak istiyorsanız WhatsApp hattından balık resimlerini, balık türünü söylüyorsunuz. Ona göre de kombin yem yapıyoruz. Çünkü yem skalamız çok arkadaşlar. <clears throat> Yem skalamız çok. Burada zaten şöyle söyleyeyim. Kova yemlerde uygun veriyoruz. Çünkü Tetra'nın bayisiyiz artık. Tropikal türlerinden de yaptığımız karışımlar. Tropos yeminden de Sera'nın yemleri sitemizde zaten var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Akvaryum Express nokta com'da en güzel ürünleri yüklüyoruz. Bilginiz olsun. WhatsApp hattımızdan da ulaşabilirsiniz. Sadece ürün destek hattımız, bilginiz olsun. Zaten balıklarla ilgili bütün e, soru cevaplı videolarımız Akvaryum Express YouTube kanalımızda. Oradan da takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bütün balık hastalıkları olsun, balık üretimi olsun, akvaryum temizliği olsun, hangi filtreler kullanmalıyız, onunla ilgili YouTube kanalındaki videolardan da bakıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu yemeği paketleyeceğiz, sitemize koyacağız. Site içinde arama yapabilirsiniz. Speed Mix Fish Food olacak, bilginiz olsun. Bunu da paylaştım. Görüşmek üzere.